Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nostaljik bir ürün yapacağız arkadaşlar. 90'lı 2000'li yıllarda çok daha yoğun yapılan maskot yapacağız sizlerle beraber. Sıcak maskot yapacağız arkadaşlar. Bu ürünü İbrahim Boncuk Ustam'dan aldım. Sevgili ustama buradan çok teşekkür ediyorum. Bizleri böyle bir tarifi esirgemediği için ve daha nice tarifler kendi profilinde mevcut. İbrahim Boncuk Usta'nın profiline girdikçe adeta geçmişe gidiyorum arkadaşlar. Sizin de kendisini takip etmenizi öneririm. Ürünümüz çok güzel. Sıvamalık maskot yapacağız. Pastalarımızı bununla sıvayacağız. İlk defa yapacağım. Çok heyecanlıyım. Uzun zamandır yapmak istiyordum ve bugün inşallah yapacağız ve çok güzel sonuçlar elde edeceğimden eminim. Ürünümüz su, çikolata, pralin ve biskin krema içeriyor arkadaşlar. Biskin krema yağı. Su, biskin krema yağı olduğu için çikolatayı bozmuyor. Yani bunu ustalarım da bilirler. Umarım başarılı bir şekilde yaparım ve sizlere bu tarifi de çok güzel bir şekilde takdim ederim arkadaşlar. Şimdi ürünümü yapmaya geçiyorum. 750 gram kaynamış suyumuzun içerisine 500 gram bitter kuvertürümüzü ekledik ve 1 kilo 250 gram krema yağı, biskin yağımızı ekledik. Bunların güzelce erimesini bekliyoruz. Suyumuzu ocakta bir tıkırdatıp almadım. Biraz kaynattım arkadaşlar. Yani ısı derecesini 100 derecede bırakmadım. 105-110'a kadar çıkarttım. Bilginiz olsun. Ve şimdi bunu karıştırarak yağı ve çikolatayı suya beraber şöyle yediriyoruz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi suyun içerisinde biskin yağımızı ve çikolatamızı iyice yedirdik ve bir ganaj haline geldi. Şimdi ise biraz daha kıvamlamak için, yani kıvamını vermek için pralin veriyoruz arkadaşlar. Kakaolu fındık kreması. O da 1 kilo 250 gram. Detaylı tarifi ben yazacağım. Açıklama kısmına artık tariflerimi yazıyorum. Bu ganajı ilk defa yaptığım için arkadaşlar, yani bu maskot kremayı, şimdi bunu oda sıcaklığında bekleteceğim ve sürülme kıvamına geldiği zaman ben size haber vereceğim. Yani kaç saat beklediğini oda sıcaklığında size bunu haber vereceğim ve pastalarımızı bu kremamıza sıvayacağız. Şimdi pralinimizi güzelce yediriyoruz ve ürünümüzü bekletmeye alıyoruz. Maskot kremamız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet kıvamlı güzel bir ürün haline geldi. Hiçbir kesilme yok, hiçbir pürüzlenme yok. Tahta kaşıkla karıştırdım. Çünkü köpüklenme oluşmasın diye arkadaşlar tahta kaşıkla karıştırdım.
Şimdi ise maskot kremamı şöyle bir temiz bir kovaya aktarıyorum arkadaşlar. Sürme işlemini bunun içinden gerçekleştireceğim. O şekilde planlıyorum. Biraz daha hızlı soğuyabilmesi için ısıttığım tenceremde bırakmıyorum da farklı bir kovaya alıyorum. Bir saklama kabına alabilirsiniz. Burada bunu muhafaza edeceğim ve kıvama geldiği zaman arkadaşlar pastalarımı sıvamaya başlayacağım. Oda sıcaklığında ben şimdi kremamı bekletiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi soğuyunca gayet kıvama gelecek bir kremaya şu an benziyor. Ben de ilk defa kullanacağım için olacakları göreceğiz hep beraber. Maskot kremamızın sıvanmasına bakıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi palete geliyor gayet ve kıvamı güzel. Yani bir şantiyi aratmaz ve çok rahat bir şekilde sürebileceğinizi düşünüyorum. Bugün birkaç saat sonra, yani maskotun yaptığımda birkaç saat sonra iki tane pastamı sürmeye çalıştım. Fakat kıvamı ince olduğu için süremedim arkadaşlar. Onları da düzelttim. Yan tarafta duruyorlar. Ve şimdi bunu sürüyorum. Kıvamı daha gövdeli oldu. Gayet de şanti gibi rahat hareket edebiliyorum. Sizin de görmüş olduğunuz gibi rahat hareket edebiliyoruz. Ben tarakla sürmeyi tercih ediyorum maskotu. Yani bizim şimdiki ganajı sürdüğümüz gibi aşağı yukarı. Ki zaten hemen hemen aynı şey. Su yok da ganajda sıvı şanti var arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet güzel şekil alıyor. Yani adeta çok güzel bir markanın toz şantisi gibi. Acaba bombeli tarağımızla pastamızı sürebilir miyiz? Ganajımızı, maskot ganajımızı, onu merak ediyorum. Daha önce ganaj kullanmadığım için maskot ganaj. Tabii onu merak ediyorum yani. Bu kremayla neler yapabilirim? Onu çok merak ediyorum. Ve sizinle beraber ilk defa maskot yaptım ve maskotu deniyorum arkadaşlar. Siz de buna şahit oluyorsunuz. Güzel bir şekilde palete geliyor. Gerçekten çok güzelmiş. Ben hayran kaldım bu maskot ganaj olayına. Yani şantiyi aratmıyor. Bu sabah saat 9 gibi yaptım. İşe geldim, bir çay içtim. 9 gibi yaptım.
Ve şu an saat 4. Ben bu maskot ganajımı kullanıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde bombeli de sürüldü. Ben heyecanlanıyorum yani böyle olacak, kusura bakmayın. Çok güzel şekil aldı ve sürüldü yani. Harika bir ürünmüş. Buradan İbrahim Boncuk Usta'ma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle bir tarifi bizden esirgemediği için. Görmüş olduğunuz gibi bombeliği de çok güzel bir şekilde sürdük. Daha önce maskot krema kullanmadığım için arkadaşlar nasıl süslemeler yapılır bilmiyorum. Açıkçası söylemek gerekirse ganajlı pasta da yapmadım daha önce. Şimdi aklıma geldiği gibi süslemeler yapıyorum. Bombiliği bu şekilde yaptım. Arkadaşlar bu düz sürdüğüme de şöyle bir işleme yapayım. Kendimce bildiğim kadarıyla. Yani yanlış bir şey yapıyorsam bilmediğim için ben sadece bu tartışmayı önlemek için ve bu tarifi merak ettiğim için yapıyorum. Sizler tabi daha istediğiniz gibi soğuk mermerli falan süsleyebilirsiniz yani. Bu benim tercihim. Yani maskot krema düye geliyor mu? Ama bunu merak ettim. Onun için bunu yaptım. Evet arkadaşlar, maskot kremamızı pastalarımıza uyguladık ve çeşitli sürme ve süsleme stilleriyle sizlere elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım arkadaşlar tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Çünkü ben çok beğendim. İlk defa maskot pasta yapıyorum. İlk defa bu şekilde ganaj türü bir sürmelik ürünle pastalarımı süslüyorum ve bu tecrübeye de sahip olduğum için çok sevindim, çok mutlu oldum. Umarım arkadaşlar tarifimi denersiniz ve kanalıma abone olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi pastalarımız bu şekilde. Maskot kremamız çok güzel oldu ve vitrine çıkmaya hazır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.